Herkese merhabalar arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar.
Bugün sizlerle Roblox'ta kupa savaşlarını oynuyoruz. Yani bardaktakini, değil mi? Nasıldı? Bardakları doğru renklere yerleştirmek.
Evet.
Gel burada başlayalım.
Bakın yapıyorlar, bak bir gel.
Bak, bakın arkadaşlar, bu şekilde kupaların renklerini doğru bilirsek kazanıyoruz arkadaşlar.
Evet şimdi
Şimdi İpek gel buraya, hemen burada başlayalım. Evet arkadaşlar, heyecanımız başlıyor. Doğru rengi bulursak, kim bulursa o kazanır arkadaşlar.
kazanın.
Şimdi bakalım, şunu yapalım. Şöyle, şunu şöyle yapayım. Tamam, ben hazırım.
Bu ne ya, ben hala
Yerlerini değiştiriyorsun. Sarıyla mavinin yerini değiştiriyorum. Alttakiler öyle mi diye. Sonra yeşili kırmızı değiştiriyorum. Doğru mu? Gönderiyorum sana şimdi.
Two correct.
Doğru mu?
Doğru.
Doğru mu yaptım? Şimdi sen seç mesela.
Evet ben
Sence ben alttakileri ne renk yaptım? Sen şimdi üsttekileri benim alttakilere göre denk getirmeye çalışacaksın. Ha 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 ha. Yanlış. Şimdi ben seninkine bakacağım. Arkadaşlar çok heyecanlıyım. İnşallah doğru renkleri yerine koyabilirim. Şunu şunu değiştireyim. Ee, şöyle şu şekilde kabul ediyorum. Değiştirmeyebilirsin de.
yanlış.
Yanlış mı? Tüh. Bakalım İpek ne yapacak? Çok merak ediyorum arkadaşlar. <laughs> Hayır, yanlış. Sen bir tane mi değiştiriyorsun? Birkaç tane değiştirebilirsin.
Aa!
Evet. Yani ben şimdi şöyle yapayım. Sarıyla kırmızının yerini değiştiriyorum sadece. Gönder diyorum. Dördünü de yapabilirsin.
Two correct.
Yanlış mı İpek? Olmadı değil mi? Arkadaşlar bakalım İpek nasıl yapacak, çok merak ediyorum. Yok, tam tutmadı İpek'cim, üzgünüm.
Ya bu niye ölmüyoruz?
Ölmek yok. Şöyle yaptım İpek'cim. Gönderdim.
Yanlış.
Yanlış mı?
Zero correct.
Hmm. Ama haksızlık. Şimdi İpek'te sıra arkadaşlar. İpek yine iyi gitmişti ama e, biraz kaçırıyor bazen. Eli İpek sen biri doğru, bir tane doğrum varmış.
Senin?
Sende yazar. Yukarıda F.
Senin bir tane doğrum var.
Senin de bir tane doğrum var. Şu an yok benim doğrum.
Senin sıfırın var.
Evet, senin birdi ama şey şu an kaç olacak bilmiyorum. Gayet iyi gidiyor ama aa, senin hala sen bir, bir doğrum var, benim sıfır. Nasıl ya? Niye haksızlık bu? Şöyle yapsak. Böyle yapıyorum. Hiç mi doğru yok ya? Hiç mi denk gelmedi İpek?
Hmm.
Senin bir tanesi bana denk geldi alt alta. Şu an seninkinde hiçbiri denk gelmedi. O ilkinde bir tanesi denk gelmişti. Şunu şuraya alayım. Şunu da şuraya alayım, gönderdim. Doğru mu?
Yanlış.
Two correct.
Aa, iki doğrum var diyor benim. İki tanesi tutturmuşum yani. Var mı alt alta? İkisi mesela iki tane rengi alt alta uyuyorsa doğrudur demek.
İpek senin de iki doğrun oldu. İkimiz de ikiyiz şu an. Çok iyi gidiyoruz arkadaşlar. Evet bakalım.
One correct.
Bir doğruya düştüm ya. O iki doğruyu bozmamak lazım. Demek ki orada bir tane sıkıntı var. Evet tamam. Şimdi oyunu anlıyoruz gibi yavaş yavaş arkadaşlar. Evet İpek sıfırı doğrum var şu an. Şeyi bozdun. Rengi bozdun. Aslında şeyi e, kaçırmayacağız. Mesela ben böyleydi ya. Mesela şununla şunu yapacağım. Şimdi gönderiyorum bakalım. Kaç doğru var?
One correct.
Bir doğrum var. Acaba hangisi doğru ya? Onu bilmiyoruz ya. Onu bilsek yerini değiştirmeyeceğiz. İpek! Oyunu bitirdim. <laughs>
Yaşasın.
İpek ya helal olsun. Dört tane rengi buldu, birleştirdi arkadaşlar ya. Vallahi tebrik ediyorum seni İpek.
Yaşasın.
Gerçekten çok zor bir oyun bence bu.
Hadi gel bir oynayalım.
İpek seni tebrik ediyorum. Gerçekten çok güzel.
Hadi gel otur.
Hadi bir de oynayalım son tur arkadaşlar. Biraz çünkü uzun sürüyor bu. İpek helal olsun ya. Nasıl yaptın ya? Ben çok zordu çünkü o. Denk getirmek. Şimdi ben şuna yerini değiştireceğim. Ee, ya da şöyle yapayım. Tamam ben yaptım.
Burada kombinasyon seçtim.
Evet sen kendi bunların yerlerini değiştirebilirsin. Yani bu şekilde bırakmayabilirsin.
Tamam yap.
Tamam şimdi ben İpek'inkini yapıyorum arkadaşlar. Bakalım doğrum var mı?
Zero correct.
Hiç yok maalesef. Şimdi İpek yapıyor. Bakalım üstten ne kadar doğru yapacak. Um, bir, iki tane doğru var. Aferin kız. <laughs> Aferin sana. İki tane doğru yaptı arkadaşlar ya. Helal olsun gerçekten. Benim var mı? İki tane.
Two correct.
Aa!
Yaşasın. Evet şimdi İpek yapıyor arkadaşlar. Bakalım İpek tutturursa. İki tane. Aferin. Neredeyse dört tane yapıyordun ama son anda değiştirdin.
Two correct.
İki tane doğrum var. Evet İpek de şimdi arkadaşlar. Bir tane doğrum var İpekçiğim. Evet şimdi bakalım benim bir tane doğrum.
One correct.
Evet İpek'te sıra arkadaşlar. İpek gayet iyi tespit ediyor bu arada arkadaşlar. Gerçekten tebrik ediyorum İpek'i. Ama bazen yerleri karıştırıyor, gene bozuyor. Evet bakalım arkadaşlar, çok heyecanlandım. İki doğrum var. Aferin sana İpek. Evet şimdi şöyle yapıyorum. Gönderiyorum.
Zero correct.
Aa, hiç doğru yok. Ne ya, haksızlık bu. İpek bir doğrum var. Evet şimdi sıra bende arkadaşlar. Gönderdim. Bir tane doğrum varmış.
One correct.
Evet şimdi İpek'te sıra. İpek. Bildin İpek ya. Bildin ya.
Evet arkadaşlar ya, İpek helal olsun sana.
Ben oldu.
Evet, İpek oyunu kazandı arkadaşlar. Tebrik ederim seni İpek.
Teşekkürler.
Evet arkadaşlar, İpek burada eğleniyor, oynuyor. Tebrikler İpekçim.
Ay çok zor.
Evet, çok zor bir oyun ama İpek kazandı. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz.
Evet, hoşçakalın.
Hoşça kalın.